eşitsizlikler test 8 soru 1. Evet arkadaşlar. Bize bir tablo vermiş. Burada boş daire sayıları ve satış fiyatlarını söylüyor. İnşaat firmasının elinde 5 daire varken peş peşe 29 daire satmış. 30. dairenin fiyatı en az ne kadar olur diye soruyor arkadaşlar. 5 tane dairemiz varmış bizim. Ondan sonra 29 daire daha satıyor arkadaşlar bu şekilde. Yani 34 tane daire satmış oluyor. Boş daire sayımızın buradan en fazla 90 olduğunu görürsek eğer 90'dan 34'ü çıkardığımızda 56 tane daire kaldığını söyleyeceğiz. 30. dairenin fiyatı da arkadaşlar bu 40 ile 65'in arasında olacaktır. Bunların satış fiyatı 300.000 olduğu için doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu sorumuzda x ve y tam sayı olmak üzere x'in aralığı ve y'nin aralığını vermiş. 5x artı 2'ye cebirsel ifadesinin en büyük ve en küçük tam sayı değerini soruyor. 5x artı 2'ye yazdım. En büyük olması için x e ve y'ye en büyük değerlerini veriyorum. x'in alabileceği en büyük değer burada arkadaşlar 7'dir. Y'nin alabileceği en büyük değer de 12'dir. Buradan bize 7 kere 5, 35. 12 çarpı 2'den de 24 gelir. Topladığımız zaman da 59 ulaşırız. En küçük değer için de küçük değerleri veriyorum. X'in alabileceği en küçük değer arkadaşlar burada 2'dir. Y'nin alabileceği en küçük değer de 5 olacaktır. 2 kere 5 10. 5 kere 2 10. Topladığım zaman 20 yaptı. Bana bu değerler arasındaki farkı soruyor. O zaman 59'dan 20'yi çıkardığım zaman arasındaki farkı 39 olarak bulurum. Doğru cevabım B seçeneğidir. Bu sorumuzda arkadaşlar semt pazarında tezgah tarzı yapan Sercan Bey 3 x 12 TL aldığı pantolonu 4 x 28 TL'ye satmaktadır. Bu satıştan zarar etmemesi için en az kaç TL olmalıdır? Arkadaşlar zarar etmemesi için yani ne kar ne zar durumu olduğu için eşitliği de düşüneceğiz burada. Yani 3 x 12'nin 4x8 28'den küçük eşit olması gerekir. Eksi 28'i diğer tarafa atarsak arkadaşlar artı 28 olarak geçti. Buradan 16 küçük eşit x geldi. Demek ki x'in en az 16 olması lazım. Kaç TL'ye satmalıdır diye soruyor. Satış fiyatı arkadaşlar 4x-28. 4x-28'de x gördüğümüz üzere eğer 16 yazarsak 16 çarpı 4'ten 64 yapar. 64 28 eşittir 36. Zarar etmemesi için en az 36 TL'ye satmalıdır. Doğru cevabımız C seçeneği. Bu sorumuza bakalım. Arkadaşlar burada çikolata, sakız ve cipsin Betül Elif ve Esma'dan alınmaları ile ilgili X, Y, Z TL'ye satıldığını söylüyor bize. En fazla parayı Esma, en az parayı da Elif ödediğine göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diye söylüyor. Arkadaşlar en fazla parayı Esma verdiğine göre şöyle bir şey söyleyebilirim. Çikolata X olduğu için 3X artı sakız Y'ydi. 3Y artı 4 z bu arkadaşlar diğerlerinden büyüktür. Mesela kimden büyüktür? En az Elif ödediği için Elifinkilerden büyüktür. Elifinkileri de 3x artı 4y artı 3z olarak yazdım. Dikkat edin arkadaşlar, buradaki 3x, e buradaki 3x birbirini götürecektir. Daha sonra 3z'yi bu tarafa attım, z kaldı. 3z'yi bu tarafa attım, z y'den büyüktür. Bu ifade geldi. Devam ediyorum. Aynı şekilde yine esma'nınkileri yazıyorum. 3x, 3y, 4z. Bunlar arkadaşlar Betül'ünkilerden de büyüktür. Çünkü en fazla parayı Esma vermiş. Betül'ünkisi de 4x artı 3y artı 3z'dir. Burada bakıyorum. Dikkat edin. 3y'ler gitti. 3z'yi bu tarafa attım. Z kaldı. 3x'i bu tarafa attım. Z x'ten de büyükmüş. Demek ki z burada en büyükleri. Bunu öğrendim. Daha sonra arkadaşlar en az parayı Elif ödediğine göre Betül'ünki Elif'inkinden büyük olması lazım. Betül'ünki 4x artı 3y artı 3z büyüktür. Elif'in ki 3x artı 4y artı 3z yapacaktır. Burada 3z'ler gitti. x'i bu tarafa attım. x büyüktür y'den geldi. Evet arkadaşlar z büyüktür x'ten, x de büyüktür y'den. Demek ki z büyük, x büyük, y şeklinde. Küçükten büyüğe doğru da yazarsam y küçüktür x'ten, x de küçüktür z'den doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar bu sorumuza bakalım. Bir tane şirket varmış. Şirkette satın alma ve diğerleri olmak üzere iki tane departman oluşuyormuş. Satın almaya x dersek diğer departmana da y diyelim. Her bir departmanda 7'şer kişi çalışmaktadır. Her bir departmanın yaş ortalaması da 28'miş. Arkadaşlar yani buradaki x'i 7 kişi çalışıyormuş. Yaş ortalaması 28'i veriyor. Y de benzer bir şekilde 7'ye böldüğümde 28'i verdiğine göre ne diyebilirim ben buradan? X y'ye eşittir ve 7 ile 28'i çarptığım zaman demek ki yaşların toplamı 196 oluyormuş diyebilirim. Bana diyor ki satın almada çalışan Akın Gökhan Bey diğer departmana taşındığında satın almanın yaş ortalaması diğer departmanın yaş ortalamasından fazla oluyormuş. Şimdi bizim satın almamızda x kişi oluşuyor dediğimiz zaman arkadaşlar buradan biz bir a'yı çıkaracağız. Bu Akın Gökhan Bey'in yaşı oluyor. Ve de diğer departmana geçtiği için 7 kişilerdi. Artık 6 kişi kaldılar. Bunlar arkadaşlar büyük oluyormuş. Kimden? Y idi diğeri de. Buna da a'yı yine Akın Gökhan Bey'in yaşını ekliyorum. Bölü 8 şeklinde bunu yazabilirim. X, Y eşittir arkadaşlar. Burada bir içler dışlar yaparsak eğer 8x eksi 8a büyüktür 6y artı 6a şeklinde diyebilirim. 6y'yi diğer tarafa attığım zaman 8x eksi y zaten x'e eşittir Y gördüğüm yere x de diyebilirim. 8x eksi 6x büyükmüş arkadaşlar. 14 a'dan. Bu da 2x olacaktır. 2x büyüktür 14 a'dan. X'imiz bizim kaçtı arkadaşlar? 196 idi. O zaman 2 çarpı 196 büyüktür 14 A'dan dersek eğer 14 de 196'yı arkadaşlar sadeleştirebilirsiniz. 14 defadır. 14 çarpı 2'den 28 gelir. 28 büyüktür A'dan yani Akın Gökhan Bey'in yaşından en fazla koç alabilir diyor soruyor. 28 büyüktür en fazla kimden büyüktür arkadaşlar? 27'den büyüktür. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar bu sorumuzda X yüzme kursu ve Y yüzme kursundan bahsetmiş bize. Bunların arkadaşlar fiyatlarından söylüyor. Tabloda verilen bu iki kursan herhangi birine katılmak isteyen bir kişinin teorik dersleri alması zorunluymuş. Teorikleri alacağız. Yukarıda verilen bilgilere göre ücreti verilen kurslardan birine katılmak isteyen Kerem'in en az kaç ay kursa devam etmesi durumunda X kursuna katılması daha ekonomik olur? Arkadaşlar saat bazında verdiği için şuradaki ayı da biz saat olarak düşünelim. Böyle düzeltelim. Ay demeyelim ona saat diyelim. Arkadaşlar eğer arkadaş x yüzme kursuna giderse bir defa 430 TL'lik teorik dersleri alacak. Daha sonra kaç saat gittiğini bilmiyorum. X saat gitmiş olsun. İlk 5 saat ücretsizmiş. Burayı unutmuyorum. Sonraki her saat için 12 TL. Yani 12x verecek. Şimdi daha ekonomik olur dediği için o zaman bunu arkadaşlar küçüktür dedim. Devam ettim. Y yüzme kursu için ne olacaktır? 300 10 olacak. Artı x saat devam etti. 18x. Yalnız burada bakın 5 saat ücretsiz daha gidiyordu burada. Saat ücreti 12 TL olduğu için 5 çarpı 12. Yani buraya bir artı 60'ı da eklememiz gerekiyor. Devam ettik arkadaşlar. 310, 60 daha 370 yaptı. 370'i diğer tarafa attığım zaman 60 yapar. 60 küçüktür 6x'ten. Her iki tarafı 6'ya böldüğüm zaman da 10 küçüktür x'ten. Yani 10 x'ten küçükse arkadaşlar x'imin en az 11 olması lazım. Bu arkadaş 11 saat devam ederse x kursuna ancak o zaman daha ekonomik olur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Sıradaki sorumuza bakalım. Yukarıdaki verilen tahterevalli dengede değildir. Yusuf'un kütlesi 5x artı 20, gözlerin kütlesi x artı 10, selenin kütlesi de 3x artı 30 olduğuna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Arkadaşlar dikkat edin burada Yusuf daha ağır bastığı için demek ki Yusuf'un kilosu bunların ikisinin kilosundan daha fazla olacak. Yusuf'un kütlesi de neydi bizim için? 5x artı 20 idi. 5x artı 20 büyüktür. x artı 10 artı 3x artı 30 dedik. Buradan arkadaşlar x 3x daha 4x yapar. Diğer tarafa attığım zaman x kalacaktır. Büyüktür. 10, 30 daha 40 yaptı. 27 diğer tarafa attığım zaman 20 kalacaktır. x 20'den büyük olacakmış. Bu şekilde x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri de arkadaşlar 21 olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği. Sıradaki sorumuza bakalım. Arkadaşlar burada bize ABC bir reel sayı olmak üzere çemberin belirtmesinin şartını söylemiş. Ve de sıfırdan büyük, küçük ve eşit olduğu duruma göre çemberin içinde, üzerinde ve dışındadır diye söylüyor. A, 2'ye Y noktası çemberin içinde. Çemberin içindeyse arkadaşlar denklem değerini yazdığımız zaman sıfırdan küçük olacak. Çemberin dışındaymış BX3 noktası da bu da sıfırdan büyük olacaktır. Bu şartlar altında y'nin alabileceği en büyük pozitif tam sayı değeri ile x'in alabileceği en küçük pozitif tam sayı değerinin toplamını soruyor. Arkadaşlar 2y'yi buradaki denklemde yerine yazarsak eğer bizim karşımıza 4 artı y kare eksi 6 eksi 2y küçüktür 0 şeklinde gelecek. Burayı biraz düzenlersem y kare eksi 2y eksi 2 küçüktür 0 şeklinde gelir. Bu şartlar altında arkadaşlar y'nin alabileceği en büyük pozitif tam sayı değeri y için 2'dir. 2 yerine yazdığımız zaman bu koşulu sağlar. En büyük de y'nin alabileceği değer bu olur. Şimdi b x'e 3 noktası için yerine yazalım. Yerine yazdığımız zaman x kare artı 9 eksi 4 x eksi 6 bu ifadenin sıfırdan büyük olması lazım. İçeriği biraz daha topladığımız zaman x kare eksi 4 x artı 3'ün Sıfırdan büyük olduğunu söylüyoruz. Çarpanları ayırarak da buradan devam edebilirsiniz. E, deneyerek de arkadaşlar bulabiliriz. Burada x'in alabileceği en küçük pozitif tam sayı değerinin de 4 olduğunu görüyoruz. Bize ne demiş arkadaşlar? Bu tam sayı değerlerinin toplamını sormuş. x'imiz 4'tü. y'de 2 olduğu için toplamları 6 olacaktır. Doğru cevabımız c seçeneği. Yılmaz Baba'nın çiftliğinde eşekler, kediler ve tavuklar varmış. Her hayvandan en az 20 tane varmış. Toplam 81 tane. Tavuk sayısı kedi sayısından fazlaymış arkadaşlar. Tavuk sayısına T diyelim. Bunlar kedi sayısından fazla oluyormuş. Kedi sayısı da eşek sayısından fazlaymış. Bu şekilde T büyüktür K'den, K K'de büyüktür E'den şeklinde yazabilirim. Bana diyor ki tavukların ayak sayılarının toplamı ile eşeklerin ayak sayılarının toplamı arasındaki fark en fazla Kaç olur diye soruyor. Arkadaşlar 81 tane hayvan vardı. Eğer bunu ben 3'e bölersem eğer 27 şeklinde söylediğimde buraya 27 dedim. 27 kimden büyüktür? 26'dan. 27 kimden küçüktür? 28'e. Bu şekilde topladığımızda 81 tane hayvan şartını sağlıyorum. Her hayvandan en az 20 tane olduğunu da sağlıyorum. Ve de bu şekilde farkın en fazla olması için tavukları ve eşekleri seçmiş olurum arkadaşlar. O zaman Tavukların ayaklarının toplamı tavuklar 28'di. Tavuklar arkadaşlar 2 ayaklı olduğu için 28 çarpı 2'den bana 56 gelecektir. Eşeklerin ayakları da eşekler 4 ayaklıdır. 26 çarpı 4. 26 ile 4'ü çarptığım zaman da bana 104'ü verecek. Bunlar arasındaki farkı soruyor. 104'ten 56'yı çıkartırsak eğer aradaki fark en fazla böyle olur arkadaşlar. Doğru cevabımız 48 B seçeneğidir. Evet arkadaşlar bu sorumuzda evinden işine taksiyle giden Ayça sarı taksiyi kullanmanın daha karlı yani sarı taksinin daha düşük fiyatı olduğunu düşünüyor. Buna göre Ayça'nın ev ile iş arası en az kaç kilometredir diye soruyor. Açılış ücreti 14'müş arkadaşlar. Geldim bu 14'ü yazdım. Daha sonra kilometre kaç kilometre gittiğini bilmediğim için x kilometre gitsin dedim. Kilometre ücreti de 0.8 TL olduğuna göre demek ki 0.8 x'lik gideceğim. Bunun daha karlı olduğunu düşündüğüm için bunun küçük olması lazım. Geri kalanında da 10 artı 1.2x kadar gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Onu bu tarafa attığım zaman 4 geldi. 4 küçüktür. 0.8'i buraya atarsam 1.2'den 0.8 çıktığı zaman 0.4x yapacaktır. Burada da arkadaşlar her iki tarafı 0.4'e böldüğümüz zaman 10 küçüktür x'ten. 10 arkadaşlar kimden küçüktür en az? 11'den küçüktür. Bu yüzden 11 km x'e diyebiliriz. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Bu sorumuza bakalım. Çoban Ömer Bey'in yetiştirdiği 25 tane kuzu varmış. Bu kuzunun kütlesi en az 25 kilogram. Bir tanesinin en çok da 35 kilogrammış. Hangi aralıkta olduğunu söylüyor. En az 25 kilogramsa arkadaşlar 25 çarpı 25. Hepsi 25 olabilir. O yüzden eşitlikte olacaktır x küçük eşit 25 çarpı 35 şeklinde söyleyebilirim. 25 ile 25 çarptığımız zaman arkadaşlar 625 küçük eşit x. 25 ile 35 çarptığımız zaman da 875 yapacaktır. Bu şartlar altında doğru cevabımız D seçeneğidir. Sıradaki sorumuz. Arkadaşlar bize terazi şekillerini vermiş. Burada bize dikdörtgen, yuvarlak ve de yıldız ağırlıklarının küçükten büyüğe doğru sıraların içine soruyor. Arkadaşlar ilk şekle baktığımız zaman sağ taraf daha ağır bastığı için sol taraf demek ki daha küçük olacak. Yani benim 3 tane kare dediğim ifade küçük olacaktır. 2 tane kare artı yuvarlaktan. 2 tane kareyi bu tarafa atarsam 3 kareden 2 kare çıktı. 1 tane kare kaldı. 1 kare küçüktür arkadaşlar. Yuvarlaktan. Bu kalsın. Buraya bakıyorum. Burada da sağ taraf arkadaşlar daha ağır bastığı için sol tarafın küçük olması lazım. Yani iki tane kare küçüktür. Kare artı yıldızımız varmış. Buradaki kareyi diğer tarafa atarsam karenin arkadaşlar neyi gördüm? Yıldızdan da küçük olduğunu gördüm. Demek ki kare en küçükleriymiş. Üçüncü şekle baktığımız zaman arkadaşlar sol taraf daha ağır basmış. Demek ki sol tarafın daha ağır olması lazım. Bakın burada iki tane kare var. Bu iki kare ile bu iki kare birbirini götürecektir zaten. Buradan da bizim yıldızımızın neyi göreceğiz? Yuvarlaktan daha büyük olduğunu göreceğiz. Çünkü sol taraf daha ağır basmış arkadaşlar. Bu şartlar altına değerler indirdiğimiz zaman bizim yıldızımızın daha büyük olduğunu gördük. Daha sonra yuvarlak geliyor. Yuvarlaktan sonra da kare geliyor. Kare küçüktür sıfırdan. Kare küçüktür yuvarlaktan. Yuvarlakta dikkat edin arkadaşlar burada. Kimden küçük? Yıldızdan küçük olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği. Evet arkadaşlar bu sorumuzda 2x-10 TL'ye alınan bir ceket 280 TL'ye satılırsa kar, 170 TL'ye satılırsa zarar edilmektedir. X'in alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerin kaç olduğunu soruyor. Demek ki arkadaşlar bu 170 ile 200 eksi 10'du. 280 arasında olması gerekirmiş. X i yalnız bırakmak için her tarafa 10 ekliyorum. Ne geldi buradan bize? 180 küçüktür 2x küçüktür 290. Her tarafı 2'ye böldük arkadaşlar. 90 küçüktür x'ten o da küçüktür 145'ten. Bu aralıkta en küçük ve en büyük tam sayı değerdir arkadaşlar. Buradan 91 gelir. Buradan da 144 gelecektir. Bana bunların toplamını soruyor. 91'de 144'ü toplarsam arkadaşlar 235 yapar. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Evet arkadaşlar bu sorumuzda bir sen öğretmen yukarıda yazan eşitsizliği tahtaya yazarak öğrencisi Duru'dan 3 eksi 2 x bölü eksi 2 ifadesinin değer aralığını bulmasını istemiş. Bu da hangi adımda hata yapmıştır ya da yapmamıştır diye bize soruyor. Birinci adımda eksi 2 ile çarpmış. Eksi 2 ile çarpınca bakın arkadaşlar işareti de yön değiştirmiş. Gayet güzel. İkinci adımda 3 sayısını eklemiş. 3 sayısını eklediği zaman da 3, 2, 5, eksi 8 artı 3'ten eksi 5. Bu da gayet güzel bir sıkıntı yok. Üçüncü adımda eşitsizliği eksi 2'ye bölmüş. Arkadaşlar negatif bir ifadeye böldüğümüz zaman eşitsizliğimizin de bizim yön değiştirmesi gerekirdi. Yani bu yüklerin küçük olması gerekirdi. Duru burada hata yapmıştır. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği 3 olacaktır. Evet arkadaşlar bu sorumuza bakalım. Yukarıdaki tabloda bir aracın dizel ve benzinli modellerinin satış fiyatı ve yakıt tüketimleri verilmiştir. Bir ayda ortalama 1000 km yol yapan Yücel Bey dizel modeli tercih etmiştir. Buna göre Yücel Bey'in karlı bir tercih yapmış olması için arabasını en az kaç ay kullanmalıdır? Arkadaşlar bir ayda 1000 km yol yapıyorsa yakıt tüketimi bu kilometre bazında 0.3 TL'ymiş. 0.3'ü ben 1000 ile çarpıyorum. 1000 ile çarptığım zaman arkadaşlar bu sıfırda bu gitti. 300 kuruş geldi. 300 kuruş da nedir? 3 TL'ye eşittir. Benzer şekilde 0.55'i de 1000 km ile arkadaşlar çarparsak eğer Buradan da bize 5,5 ,5 TL gelir. Yani 3 TL benzin harcadım. 5,5 ,5 TL harcadım. Bir ayda benim karım arkadaşlar 2,5 TL'dir. 2,5 TL'lik benzin tasarrufunda bulundum. Şimdi dizel araba arkadaşlar 160 binde Benzinli araba da 145 binde Yani bunların arasında ne kadar bir fark var? 15 binlik bir fark var. Bu farkı benim kapatmaya çalışmam lazım. Bir ayda 2,5 TL'lik benzin ödüyorsam arkadaşlar 60 ayda ne kadarlık benzin öderim diye bir oran kurduğum zaman 60 ile 2,5'ü çarptığım zaman arkadaşlar benim burada 15 binlik bir karım var. Ne karım ne zararım var. 15 bin liralık. Bu ne kar ne zarar oluyor. Yani 60 ay boyunca ben bu aracı kullandığım zaman 15 bin lirayı kapatmış oluyorum. Kârlı bir tercih yapılması için arabasını en az kaç ay kullanmalıdır? 60 ay kullandığım zaman kafa kafaya geldim. Ama 61. aydan itibaren arkadaşlar kar yapmaya başlayacağım. O yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir. Evet arkadaşlar bu sorumuzda makara sisteminin iki ucunda A ve B ağırlıkları varmış. A'yı ve B'yi bize vermiş. A büyüktür B ise X en az kaç kilogramdır? Arkadaşlar A'mız 5X eksi 10'du. 5X 8x, 10 2x artı 17'den büyükmüş. 2x'i diğer tarafa attığımız zaman 3x büyüktür. Eksi 10'u diğer tarafa attım. 27. Demek ki x'in kimden büyük olması lazım? 9'dan büyük olması lazım. En az diye sorduğu için x 9'dan büyük en az alabileceği değer 10'dur. Doğru cevabımız B seçeneği. Yukarıdaki resme göre Ayşe Öğretmen'in tahta yazdığı ifade uygun eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Suzan'ın yaşının yarısının, Suzan'ın yaşını arkadaşlar x diyelim. Suzan'ın yaşının yarısı o zaman ne olacaktır benim için? x bölü 2 olacaktır. Yarısının 5 eksiği, bundan da 5'i çıkartacakmışım. 12'den küçük, 8'den büyükmüş. 8'den büyükse 8'i sol tarafa, 8 küçük oluyor bundan. 12'den de küçükse onu da buraya yazacağız arkadaşlar eşitsizlik aşağıdakilerden hangisindir diye soruyor. Direkt zaten sorunun cevabı çıktı. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.